Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım her zamanki gibi çok iyisinizdir ve yine her zaman yaptığımız gibi kripto pazar muhabbetine bu haftada hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde sizlerle piyasanın önemli haberlerinden konuşarak başlayacağız. Ondan sonra sizlere videonun sonunda stratejiden, sağlam bir stratejiden bahsedecektim. Bu stratejide, bu taktikte kullandığım on altı coin'i vermiş olacağım. Ve yine söylediğim gibi videonun sonunda da sizlere düşüşte bile para kazandırabilecek bir stratejiden bahsediyor olacağım arkadaşlar. Yani yine dolu dolu bir bölümümüz var anlayacağınız. Bölüme ilerlemeden önce sizlerin beğenileri, yorumları benim için de YouTube algoritması için de çok önemli arkadaşlar. Yani beni bu şekilde desteklemiş oluyorsunuz. Bu videoyu izledikten sonra eğer beğeniyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Evet, şimdi daha fazla vaktinizi almıyorum ve bir an önce videoya geçiyoruz. Haydi. Arkadaşlar video başlamadan önce sizlere iki tane duyuru yapmak istiyorum. Bir tanesi yirmi bin abonenin üzerindeyiz artık. Bunlar sizin sayenizde oluyor. Beni desteklediğiniz için, yardımlarınız için çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. İkinci duyurumuz ise sizlere bahsettiğim ve sözünü verdiğim ücretsiz eğitime artık başladım. Yani on tane videosu zaten hazır. Şimdi bunları sizlerle paylaşıyor olacağım ama şu şekilde yapmak istedim. Hepsini bir kere de vermektense haftanın her günü bu tam kapanma süresince bir tane video vereceğim. Üçer beşer dakikalık, onar dakikalık en fazla videolar olacak. Yani lokmalık bile diyebilirsiniz. Gidip öğrenip ondan sonra uygulayabileceğiniz tarzda olacaklar. Ve yarından başlamak üzere bunu iftardan yaklaşık bir yarım saat, bir saat sonra siz de rahat rahat izleyin, yapın, uygulayın diye bu şekilde paylaşıyor olacağım. Şimdi piyasaya geçebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, her zaman yaptığımız gibi piyasa haberlerinden şöyle bir başlamış olalım. Gördüğünüz üzere bugün biraz daha böyle ortada bir e, piyasa var. Yani daha böyle düşüşlerin olduğu, yine de artışların hala takip edebildiği, yani o dört kere üç kere sağlam sert düşüşlerden sonra biraz daha rahatlamış bir piyasa var diyebiliriz. Benim şu an gördüğüm genel olarak Bitcoin'de de öyle. Gerçi Ethereum çok yakın zamanlarında rekorlarını kırdı. iki bin dokuz yüz otuzun üzerine çıktı. Yani neredeyse üç bin dolara ulaştı. Beklediğimiz bir rakam zaten bu da. Bitcoin'de biraz daha yavaş oluyor artışlar ama yine de iyi ilerliyor diyebiliriz. Şu an gördüğüm piyasanın temel analiz kısmında büyük bir sıkıntı olmadığı için, yani normalde daha çok pozitif haber olduğu için bunu ben daha çok düzeltme olarak, yani insanların kar satışları olarak yorumlamaktayım. Ve Bitcoin'in dominansı da yüzde ellinin altına, hatta yüzde kırk dokuzun altına gerilediği için daha fazla Ethereum başta olmak üzere daha fazla altcoin'lere yatırım yapılmakta şu an. Ki bu da aslında altcoin yatırımcısı için gayet güzel bir durumda diyebiliriz arkadaşlar. Ama bu demek değildir ki Bitcoin artık değer kazanmayacak. Tabii ki kazanacaktır. Ki yakın dönemlerdeki bir sürü yapılan anketten Bitcoin'in fiyatının bu aylar içerisinde insanların beklediği fiyat diyelim yetmiş bin dolar, yetmiş beş bin dolar, seksen bin dolarlar civarında. Yani yakın bir zamanda böyle bir atak görme şansımız var Bitcoin'den de.
Şimdi küçük bir haberlere geçelim. Sizlere onları anlatmış olayım hızlısından. Mastercard'ın yeni B T C kart çıkaracağı duyuruldu. Yani bunu yapacaklarmış. Bu da doğal olarak B T C'ye pozitif yansıdı. Birkaç gün önceydi bu. Ee, ki zaten birçok insanın dünya üzerinde Mastercard, American Express ve Visa kullanıldığı için Mastercard'ın böyle bir şey çıkarmış olması B T C'ye duyduğu güveni arttırır ve birçok insanın da B T C'yi duymasını ya da kripto dünyasına aşina olmasını sağlar. Bu bizim işimize yarayan bir haber diyebiliriz. Yani pozitif olarak algılayabiliriz. Aynı zamanda J P Morgan yakında bir fon kuracak. B T C içerisinde olan bir fon kuracak. Bildiğiniz üzere J P Morgan büyük bir banka devidir Amerika'da ve daha öncesinden Bitcoin ve genel kripto ile alakalı çok fazla güzel yorumlar yapmıyordu. Ama sonrasında işte Bitcoin'in yüz kırk altı bin dolarlara ulaşabileceği bu yılın sonunda, aynı zamanda bu şekilde fonların kurulması vesaire, bunlar hep iyiye işaret. Hani tamamıyla ekside olan bir görüşün tamamıyla artıda ve bununla alakalı bir aksiyon alması durumu bizim kesinlikle, yani kripto severlerin kesinlikle işine yarayacaktır. Elon Musk'tan bir haber var arkadaşlar. Bakın, did Elon Musk sell his Bitcoin? No. Ee, yani hani bu biraz daha trend topic olmuştu bu aralar. Hani Elon Musk bütün Bitcoin'lerini sattı falan diye. Genelde negatif haberler çok iş yaptığı için bu şekilde başlıklar atılmıştı. Şöyle, Tesla'nın C E O'su şu şekilde açıklamış. Hani yüzde onunu satmış. Bu Tesla'nın elinde bulunan kendi Bitcoin'lerini satmamış kesinlikle. Hala tutuyormuş Elon Musk'ın kendi kişisel coin'leri diyelim. Onun dışında Tesla'nın bunu yapma sebebi hani nakit akışının buradan da olduğunu gösterebilmek. Sadece dolar kuruyla nakit akışı olmadığını ya da herhangi bir işte bildiğimiz para birimleri euro, pound vesaire olmadığını, aynı zamanda Bitcoin'den de kar elde edilebildiğini hem insanlara hem iş dünyasına duyurabilmek, gösterebilmek adına yapılan bir hamleymiş. Zaten işte karlarını doğal olarak alıyorlar buradan yüzde on. Amerika'da arkadaşlar birçok şirket Bitcoin E T F'lerine başvuruyor. Yani işte bir sürü yatırımcının yatırım yapabileceği bu E T F'ler Bitcoin'le yapılsın diye bir başvuru bu. Bir sürü şirket yapıyor bunu. VanEck de bu şirketlerden bir tanesi. S E C de bu şekilde bir karar veriyor. En erken Haziran'a kadar erteliyorlar bunu. Bu aslında kabul almış olsaydı Bitcoin fiyatında da genel kripto fiyatlarında da büyük bir yükseliş görme şansımız vardı. Şu andan bahsediyoruz çünkü şu an bekleniyordu. Fakat bunu ertelemişler. Bu aralarda demek ki biraz daha kontrol etmek, biraz daha artık regüle edebilmek için, işte biraz daha yasa getirebilmek için kontrol edecekler. Bakalım bu işte iki üç ay neler getirecek, bunu göreceğiz arkadaşlar. Ama Haziran'da çok geç bir tarih değil açıkçası. Yine iyi haberlerden bir tanesi U S D C aslında U S D T'den sonra en çok bilinen stable coin, yani bir dolara endeksli coin diye geçer. bir U S D C bir dolardır. Ama U S D C'nin Amerika'da, ana merkezi Amerika'da oluşu ve aynı zamanda bütün kağıt işlerini tamamıyla legal bir şekilde gittikleri, bir U S D C karşılığında bankada yeterince dolarının olması açısından başından beri çok sağlam gitmekte U S D C. Ve yine bilinen bu stable coin diyelim üç milyar dolar değerinde daha fazla U S D C kullanıma sundu. Bu da ne demektir? Daha fazla kişi U S D C kullanarak farklı kriptolar alabilir ve işte bu da kripto doğal olarak camiasına hepimize yarıyor arkadaşlar. Fiyatlar olarak da genel olarak gördüğünüz gibi zaten bunun Bir kısmı da e, altcoin'lere, hatta daha büyük bir kısmı da belki altcoin'lere ilerledi, Ethereum başta olmak üzere. Şimdi bu kısmı bir geride bırakalım. Ben sizi stratejide kullandığım, en çok kullandığım daha doğrusu on altı coin'e götürmüş olayım. Onu da burada küçük bir listesini çıkardım. İstiyorsanız bunları zaten yazabilirsiniz. Hani e, bütün listesi burada. Şimdi bunların özellikleri şu şekilde. Bunlar genelde sağlam durmuş olan coin'ler. Şu şekilde anlatayım bunu da. Bazı dönemlerde bazı coin'ler çok büyük düşüşler yapıyor ve çok büyük çıkışlar yapıyor. Ama buradaki coin'ler genel olarak çok fazla düşmeden kendisini koruyabiliyor. Belli başlı rakamlar arası yükselip tekrar geri dönüyorlar. Şu şekilde açıklayabilirim. Mesela ada. Genel olarak bu iki ay üç ay süresi içerisinde bir sıfır beşten, bir dolardan, bir ondan bir yirmi beşe, bir otuza, bir kırk beşe ilerliyor. Yani bir ile bir buçuk dolar arası en fazla aralığı diyelim. Bu aralarda sürekli değişiyor adanın. Bu da kısa vade yatırımcısına çok fazla yarayan bir özellik. Neden? Çünkü işte şu an mesela bir otuz beşe çıktı, bir otuz sekize çıktı. Tekrar bir otuz bire geriledi. Şimdi mesela buradan belki bir yirmi beşe düşebilir. Tekrar bir otuz altıya, otuz yediye çıkabilir. Biraz daha piyasa toparladıktan sonra, düzeldikten sonra. Bu şekilde algoda da aynı. Yani bir dolarlardan bir altmış dolarlar, en son işte bir rekorunu kırdı yanlış hatırlamıyorsam bir yetmiş altılara çıktı. Ama bunun arasında genelde bir onlar ve bir altmışlar, bir elli beşler arasında gidip geliyor algoda. Bunlar genelde belli aralıklarla devam ediyorlar ama sonra sert bir çıkış yaşayıp daha fazla kar getirebiliyorlar. Sonra tekrar aynı yere çekiliyorlar ya da biraz üstüne, marketi genişlediği için biraz üstüne çekilip orada yine aynı şekilde devam ediyorlar. Daha işte dengeli olarak devam ediyorlar ki zaten birazdan anlatacağım stratejide tam olarak bakmamız gereken coinler de bunlar. Daha dengeli olan coinler. Açıklayacağım ne demek istediğimi. Ben şunu seviyorum. Böyle karşımda liste olarak dursun. Hani düşüş olanları göreyim. Ona göre yatırım yapayım. İşte ona göre stop loss'umu koyayım vesaire. Şimdi onu da şu şekilde yapabiliyorsunuz. Küçük bir taktik olarak kullanabilirsiniz. Coin üç yüz altmışa girdiğiniz zaman arkadaşlar bu siteye, burada watchlist diye bir kısım var. Buraya tıklıyorsunuz ve burada farklı listeler var. Short period trading, long period trading, kısa vade alım satım, uzun vade yatırım. Bunlar benim yarattığım farklı listeler. Siz de yaratmak istiyorsanız burada artı tuşuna basıyorsunuz ve add coin diyebilirsiniz. Buradan mesela atıyorum işte U S D T'yi ekleyelim. Onun dışında Ripple'ı ekleyelim. Şu an sadece örnek veriyorum. U S D C ekleyelim, Link'i ekleyelim. Neye bakmak istiyorsanız dot'u ekleyelim, B N B'yi ekleyelim. Bazen böyle karışabiliyor. Şimdi düzelteceğiz. İşte, e, T R X'te ekleyelim. Bu kadar yeterli olur. Biraz şöyle yakınlaşayım, şey yapayım. Ha, <laughs> böyle yapınca düzeliyor genelde. Bakın gördüğünüz üzere hepsi karşınızda. Yani neyi listeliyorsanız. Ben bu on altı coin'i orada listeledim zaten kendim için, yani bunu yaptım. Siz de istiyorsanız bu şekilde kullanabilirsiniz. Tamamıyla karşınızda olacak. Hani ne yatırım yaptım, ne düştü, işte ne arttı, nereden işte yatırım yapabilirim. Bunu daha rahat görebilmeniz açısından bu kullanışlı olabilir arkadaşlar. Şimdi bu listeyi de size verdikten sonra artık stratejimize geçebiliriz. Arkadaşlar ben Binance'ı kullanıyorum çünkü bir grafik kullanmamız gerekecek. Bunu kullanabilmek açısından da yani Binance'e eğer üyeliğiniz yoksa bu videonun altındaki linkten üye olabilirsiniz. Üye olduktan sonra ücretsiz olarak olabiliyorsunuz. Üye olduktan sonra sol üstte Exchange kısmı var. Yani bu sayfaya geldiğinizde bu Exchange kısmına tıklıyorsunuz. Şimdi zaten burası açık. Bu, bu sayfa çıkacak karşınıza. Burada da grafikleri var. Yani herhangi bir coin seçebiliriz aslında. Hadi başlamıştık, ondan konuşalım. A D A U S D T. Bu iki çifti seçtim. Bakın burada bazı seçili şeyler var. Ben şimdi onları anlatacağım sizlere. Buradan büyütüyoruz. Buradaki farklı renkler, indikatörler vesaire, bunları size nasıl ekleyeceğinizi, tam olarak neye bakmanız gerektiğini sizlere söyleyeceğim. Biraz daha teknik olduğunu Telegram'daki mesajımda da söylemiştim. Burada yapacağınız, şimdilik bunları tamamıyla kapatıyorum. Ben size baştan göstermiş olacağım arkadaşlar. Bakın yine buradan da diğerlerini de kapatmış olayım. Yani bunları tamamıyla silelim. Böyle bomboş bir grafiğimiz kalsın arkadaşlar geriye. Şimdi benim burada ilk yaptığım şey Bollinger Bands, Bollinger Bantları indikatörünü eklemek. Bunu nasıl ekliyorum? Şuradan göstereyim. Bakın sol üstte teknik gösterge var. Buradan Bollinger yazdığınız zaman zaten ilk baştaki Bollinger Bantları şeklinde yazıyor. Bakın arkada bu şekilde bir mavi bir hat gibi, bir kanal gibi bir şey çıktı. Şimdi bunları anlatacağım sizlere. Bu arkadaşlar genel olarak ortasında bir moving average barındırmaktadır. Bu fiyatların gidiş harekatını, trendini biraz daha böyle yumuşak hale getiren, hani sert çıkışlar inişler değil de grafikteki gibi daha yumuşak hale getiren ve bize trendi gösteren. Mesela şu şekilde bir trend varsa bu artışta oluyor. Ondan sonra tekrar e, işte kıvrılıp tekrar dönüyorsa aşağı doğru bu daha düşüşte oluyor demek oluyor. Aynı zamanda bu hatlar da aşağı ve yukarı hatları, bunlar da daha çok fiyatların artık doyuma ulaşıp ulaşmadığını, o dönemdeki fiyatların, yapılan yatırımların artık doyuma ulaşıp ulaşmadığını gösteriyor bizlere. Gördüğünüz üzere bu hatlara değdiği zaman genelde fiyatlar geri dönüyor ya da tam tersi en aşağısına değdiği zaman genelde fiyatlar oradan yukarı çıkıyor arkadaşlar. Tabii ki çok daha büyük bir etki ya da işte çok daha kötü bir haber ya da iyi bir haber olması durumunda bunu da es geçiyor. Burayı kırarak yukarı çıkıyor ya da burayı kırarak aşağı doğru düşüyor. Şimdi bunu kullanacağız zaten biz genel olarak ama birkaç tane daha şey eklemek istiyorum. Ondan sonra sizlere açıklaya açıklaya ne yapmanız gerektiğini anlatmış olacağım arkadaşlar. Şimdi bir sonraki indikatörümüz burada E M A diye bir indikatör. Üstel hareketli ortalama diye geçmiş zaten. Exponential Moving Average. Az önce söylemiştim. Şu aradaki kırmızı olan Moving Average'tı. Bu da Exponential Moving Average. Şimdi bu da bize trend hareketini gösteriyor ama bunu biraz daha farklı yerleştireceğiz. Bakın buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Aşağıda mavi, bilmiyorum görebiliyor musunuz şu an, bir çizgi oluştu. Bunu biraz daha değiştireceğiz. Ben size onu da göstermiş olayım. Bakın sol üstte ayarlama tuşu var. Buraya girdiğimiz zaman bunu yüz günlüğe ayarlıyoruz. Yani bizim yüz gün içerisinde bütün fiyatları topluyor ve bunun ortalamasını alıyor ve bir gidişat belirliyor bize. Yani çok büyük ihtimal trendin nasıl gidebileceğini bize söylüyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra, yüz gün yaptıktan sonra ben genelde bunu daha böyle beyazımsı bir hale getirip biraz da kalınlığı arttırıyorum. Daha rahat görebilmek açısından.
Bunu neden yapıyorum? Yine açıklamış olacağım sizlere arkadaşlar. Bir de M A C D ekleyeceğiz ama bunun sadece histogram kısmını, yani volüm kısmını kullanacağız diyebiliriz arkadaşlar. Yani ne kadar büyük yatırım olmuş ya da düşüş ne kadar, bunu kullanmak için. Şimdi burada değiştirebileceğimiz şeyler bir sürü ama ben genelde bunu daha rahat görünmesi açısından şu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Yine aynı şekilde ayarlar kısmına girdik. Buradan histogram kısmını yeşil seçip biraz daha arttırıyorum. M A C D kısmını turuncu seçiyorum. Onu da arttırıyorum. İlla onlara bakmayacağız. Sadece histogram kısmına bakacağız. Sadece göze güzel gelsin diye bu şekilde yapıyorum arkadaşlar ben. Bunu da böyle mavimsi bir renk yapıyoruz ve kapatıyoruz. Şimdi bütün aslında kullanmamız gereken, benim kullandığım indikatörler şu an ekranda karşınızda. Bu şekilde ekleyebiliyorsunuz hepsini. Hani dediğim gibi renkleri illa bu şekilde olmasına gerek yok ama yaparsanız en azından daha kolay olacaktır. Evet, ilk başta arkadaşlar ana kullanmamız gereken indikatörden başlayalım. Bollinger Bands dediğimiz. Şimdi Bollinger Bands dediğimiz burada gördüğünüz mavi hat. Kullanma şeklimiz şu şekilde. Düşüş zamanlarında bile bu şekilde kullanarak yapabiliyoruz. Şimdi bu ikisini beraber kullanarak yapıyoruz bir nevi. Buradaki bütün hatlar destek ve direnç hatlarıdır. Eğer destek ve direnç hatlarının ne olduğunu bilmiyorsanız bu videoda bunu açıklamam daha uzun süreceği için şu üstteki videoya gidebilirsiniz. Orada sizlere destek ve direncin sonuna doğru, strateji kısmına doğru giderseniz on üç ya da on dördüncü dakikadan sonra olması lazım. Orada sizlere bunların nasıl çizileceğini, ne demek olduğunu açıklıyorum. Zaten bilenleriniz için videoya beraber devam edebiliriz. Bakın şuradaki fiyat hareketlerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Mavi hattın en altına değdikten sonra tekrar yukarı hareketleniyor. Sonra yine en altına değdikten sonra bir daha yukarı hareketleniyor. Şimdi yine aynı şekilde en üstüne değdikten sonra biraz daha böyle dengede gidiyor. Ama sonrasında tekrar en aşağı ya da ortaya doğru devam ediyor. Yani bu en üst bir nevi direnç noktamız, en aşağısı da bir nevi destek noktamız oluyor. Genelde fiyatlar daha fazla kişi bunu kullandığı zaman insanlar buna bakıp hareket ettiği için, ha buraya değdi alacağız, buraya değdi satacağız şeklinde hareket ettiği için toplulukları bu şekilde hareket etmeye zorluyor. Daha fazla indikatör kullanan olduğu zaman fiyatlar bu şekilde ilerlemiş oluyor diyebiliriz bir nevi. Biz de bunu baz alarak zaten bu şekilde alım sinyali olduğunu ya da satış sinyali olduğunu anlamış oluyoruz. Ama bu taktikte şunu göstermek istiyorum sizlere. Benim yaptığım şu. Şimdi her zaman en aşağı değdikten sonra yukarı kadar gitmiyor. Mesela bakın bu ortaya kadar gelmiş. Tekrar aşağı değip tekrar ortaya kadar gelip biraz daha böyle konsolide olmuş. Yani dengede devam etmiş. Yapabileceğimiz şey arkadaşlar bu orta hattı da destek ya da direnç hattı olarak almak ve en aşağı değdiği zaman bu orta hatta kadar olan yerde kar elde etmeye çalışmak.
En üste kadar olan yerde değil. Çünkü en üste gitme şansı ortaya gelme şansından çok daha düşük. Yani mümkün tabii ki ama düşük. Daha uzun sürelerde olabiliyor. Ben bu grafiği genelde otuz dakikada ya da bir saatte kullanıyorum. Çünkü o zaman daha destekli sinyaller alabiliyorum. Normalde beş dakika on beş dakikada kullanırsanız çok daha fazla sinyal alırsınız. Ama yanlış sinyal olma şansı da bu şekilde artmış oluyor arkadaşlar. O yüzden genelde ben yarım saat ya da bir saat arasında, onu da bir saat buradan ya da otuz dakika buradan seçebiliyorsunuz. Tıkladığınız zaman o şekilde bir grafik geliyor karşınıza. Şimdi yapacağımız belli başlı şeyler var ama ondan önce oraya gelmeden zaten konsept bu şekildeydi. Şunu da anlatmak istiyorum. Bakın burada da E M A dediğimiz Exponential Moving Average var. Bu da fiyat trendini yüz gün içerisinde toplayıp işte ortalamasını alan hat. Bunu da ekstra destek olarak daha iyi anlayabilmek açısından kullanabilirsiniz. Fiyatlar bunun üstünde olduğu zaman trend yukarıda demek oluyor. Fiyatlar bunun aşağısında demek olduğu zaman, yani burada ilerlediğinde mesela burada trend daha düşmüş oluyor ya da işte bunun üzerinde tam dengede demek oluyor diyebiliriz. Bunu da aynı zamanda destek hattı olarak kullanabiliriz. Yani bu da ayrı bir destek hattımız olabilir bizim için. Diğerleriyle birlikte sadece daha sağlamlaştırmak açısından kararımızı, yani ona göre o desteğe çarpında tekrar yukarı çıkacağını ya da en tepedeyse, bu fiyatın tepesindeyse o zaman direnç olarak kullanabileceğimizi düşünebiliriz burada. Ve son olarak da arkadaşlar şunu da ekleyebilirsiniz. M A C D'nin bu yeşille çizdiğimiz histogram kısmı. Bakın burada tam olarak gördüğümüz şey şu. Mesela bir artış yaşandığı zaman bu sıfır noktası olarak düşünün şurada tuttuğum yeri, tam ortalarını. Burada yukarı doğru yükseliyor. Yani burada fiyatlar artıyor ve hacim artıyor. Ve sonrasında yavaşlamaya başlıyor bu hacim. Yani topluluklar artık belki biraz daha satışa gidiyor ve daha böyle dengeli bir şekilde devam ediyor. Ama biraz daha böyle artarak. Şimdi buna bakarak da destek almış olabilirsiniz. Bunu illa kullanmanıza gerek yok. Ben sadece daha fazla indikatör, yani iki ya da üç indikatör birlikte kullanıldığı zaman çok daha iyi sinyaller verdiği için bunu hep birlikte göstermeyi tercih ettim. Ama genel olarak Bollinger Bands ve yukarıdaki işte yüz günlük E M A, az önce çevirdiğimiz yüz yazdığımız E M A yeterli oluyor destek ve direnç hatları için benim kullandığımda. Bunu sadece ekstra isterseniz kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde mesela bakın burada aşağı yönlü olmuş, yani bir düşüş yaşatmış. Ondan sonra bu düşüş çizgiler yavaş yavaş küçülmüş ve sonrasında yükseliş artmaya başlamış fark ettiyseniz. Hani bu da yavaşlıyor belli bir süre sonra. Sürekli artış ya da sürekli azalış olmuyor doğal olarak. Hani bunu da destek olarak kullanabilirsiniz. En aşağısına çarptıktan sonra hani buradan aldığınızı düşünün ve ortaya kadar geldiğinizi düşünün. Bakarsınız tekrar ilerleme oluyorsa belki biraz daha fazla kar alabilirsiniz ya da riske etmek istemiyorsanız ortaya ulaştığınız zaman tekrar karınızı alıp buradan çıkabilir ve aşağı bir düşüş beklersiniz. Burada mesela olduğu gibi sonrasında tekrar yukarı yönlü olmuş. Hani ortasında hala kar alabiliyordunuz. Yine aynı şekilde biraz daha daralan bir yerde burası ama düştüğü zaman tekrar ortaya ya da işte burada gördüğünüz üzere direnç noktası olan bu beyaz çizgimize, yani E M A'ye çarpıp buralardan tekrar kar elde edebilirmişsiniz. İşte Bollinger Band'in en altına vurduğunu buraya çarptıktan sonra aldığınızı düşünürsek diye söylüyorum.
Şimdi bunları yaparken bir şeye çok dikkat etmeniz gerekiyor. Mutlaka stop loss kullanmanız gerekiyor. Bunu kullanmayı bilmeyenleriniz olabilir. Bu eğitim setlerinde, duyurusunu yaptığım eğitim setlerinin bir bölümünde stop loss'u nasıl kullanılacağını anlatacağım. Ama burada dediğim gibi anlatırsam çok uzun bir video olacağı için şimdilik es geçiyorum ama mantığı şu şekilde. Bir fiyatı aldıktan sonra diyelim ki bu coin'i burada aldınız. Şimdi bu bir sıfır bir civarlarında. Burada aldıktan sonra arkadaşlar buraya aşağı atıyorum yüzde beş risk belirlediniz kendinize. sıfır doksan altıda, sıfır doksan beşte bir şey olursa otomatik sat dediniz. Çünkü bunun tekrar aşağı düşme şansını da göze aldınız. Yani eğer öyle bir şey olursa en azından riskimi almış, daha da fazla kaybetmemiş olurum. Düşmedi. Stop loss'unuzu buraya koydunuz. Problem olmadı. Biraz daha konsolide devam edip yukarı çıktı. O zaman işte buradan kar elde edebiliyorsunuz. Söylediğim gibi yarısına kadar da yapabilirsiniz ama baktınız güzel devam ediyor. Hala artışta devam ediyor. O zaman stop loss'unuzu, buradaki stop loss'u biraz daha yukarı çekip, hani hala kar durumunda olup buralara çekip ondan sonrasının devam etmesini bekleyebilirsiniz. Ama baktınız burada dengeli devam ediyor, ne olacağı belli değil. O zaman satıp çıkabilirsiniz arkadaşlar. Benim genelde yaptığım bu ikisi arasındadır. Yani en aşağı seviye ile burada alıp stop loss'u hemen aşağısına koyup ortaya kadar devam etmesini beklerim ve buradan satışımı yaparım. Genelde bu şekildedir ama eğer dediğim gibi iyi devam ederse biraz daha beklerim. Stop loss'u biraz daha yukarı kaldırıp. Yine aynı şekilde bakın bir düşüş yaşatmış. Sonuna değdikten sonra biraz daha iğne atmış aşağı ve buraya bir stop loss koyup, hani atıyorum buralardan almış olup aşağı bir stop loss koyup tekrar düşmesi durumunda buralardan almış olduğunuzu düşünün mesela bir sıfır dörtten tekrar ortaya gelene kadar mesela bir on ikilere. Bu da yaklaşık işte yüzde herhalde beş, yüzde altı, yüzde yedi bir kardan bahsediyoruz. bir iki saat içerisinde sadece alabileceğiniz bir kar. Ve stop loss koyduğunuz için daha güvenli gidiyorsunuz. Ama belli bir miktarı riske etmek zorundasınız doğal olarak. Hani trading'deyiz. Ama bunu da çok fazla yapmıyorsunuz. Atıyorum bu buradan tekrar yukarı çıkmadı da aşağı yönlü oldu. Hani yüzde yirmi düştü buradan tekrar. E ne olacak? Siz yüzde beşlik riskinizi aldınız. Zararınızı yüzde beş ettiniz ama yüzde yirmi düştükten sonra tekrar aşağıdan alıp yukarı çıktığı zaman hani yüzde on beş çıktı, yüzde işte on sekiz çıktı. Siz yüzde beş zararınız vardı ama yüzde on üç kar etmiş oluyorsunuz. Yani bu şekilde stop loss kullanmak akıllı trading yapmak demek oluyor bir nevi. Yani bunlardan gün içerisinde birkaç tane buluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hani yarım saatlikte, bir saatlikte biraz daha az tabii. Yarım saatlikte birkaç tane buluyoruz ve çok da güzel karlar elde edilebiliyor. Tabii ki stop loss kullanmak şartıyla desteğiniz de şurada olabilir. Yani alışlar başlıyor, alışlar yükseliyor. Buradan biraz daha aşağı inmeye başladığı zaman da dersiniz ki tamam, bana bu kadar kar yeter.
Ben artık çıkıyorum buradan. Ondan sonra zaten düşüş başlamış. Yükseliş de olabilirdi ama kriptoda fırsatlar bitmeyeceği için bu şekilde kullanabilirsiniz. Stop loss'ta desteklersiniz. Mutlaka unutmayın ama stop loss'u. Aynı zamanda destek ve dirençle de zaten çok iyi hale getirirsiniz ki burada zaten destek ve direncin ne demek olduğunu az çok anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum bu çizgilere bakarak. Evet, videonun sonuna geldik. Harikasınız. Umarım sizleri çok fazla sıkmamışımdır arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Onun dışında bir yorumunuz ya da sorunuz varsa onu da zaten videonun altındaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.